Günaydın.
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 Leyla abla nasıl?
Ya, Leyla ablan iyi. Aynı işte.
Bir dahakine beni de götürün ama, tamam mı?
Birazcık daha iyileşsin götürürüz ablacığım, tamam?
Gelirken simit aldım.
Aa, iyi yapmışsın. Peynir de var zaten. Üf, şunları atmayı unutmuşuz ya.
Ben atarım.
Kız sen o kadar büyüdün mü?
Evet, büyüdüm.
Ama bak ablacığım, karşıya geçerken dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Bugün hastaneye ben giderim. Hazır okul yokken dinlensen.
Tamam. Akşam evde olursun değil mi?
Niye?
Ya Yasminler yemeğe çağırdı da. Ya, ona gidelim istiyorum.
Ben gelmek istemiyorum Ömer ya. Yani sen git tabii de biz gelmeyiz.
Niye Asiyem ya? Alt üstü bir yemek. Ben birlikte gidelim istiyorum.
Ben istemiyorum ama Ömer. Mecbur da değilim. Bizi evinden kovan insanların evine yemeğe gitmek istemiyorum.